Onlar çağlar öncesinden gelen bir tehdit. İnsanlığın unuttuğu ama tarihte yerini alan bir kavim. Zincirlerin arkasında yüzyıllardır bekleyen karanlık bir ordu. Peki kimdi onlar? Bir setin arkasında nasıl hapsoldular? Ve insanlığın sonu için geri mi döndüler? Hadi gelin bu esrarengiz hikayenin kapılarını birlikte aralayalım. Zamanın derinliklerinde insanlığın kaderine dair en büyük uyarılardan biri saklıdır. Kur'an-ı Kerim'de ve kadim kitaplarda yeryüzünün dengelerini alt üst edecek kadar büyük bir fitneden söz edilir. Onlar sıradan bir topluluk değil. İnsan suretine benzeyen fakat insanlık vasfından uzak, yeryüzünde bozgunculuğu yaymak için ortaya çıkacak devasa bir kalabalıktır. Dağları aşan, şehirleri çiğneyen, önüne çıkan her şeyi yok eden bu ordunun çıkışı, yaşadığı dönemde kıyamet mi geldi dedirtiyordu. Yecüc ve Mecüc'ün soyu Hazreti Nuh'un oğlu Yafes'e dayanır. Yecüc ve Mecüc'ün Orta Asya kavimlerine yakın bir ırk olduğu da söylenmiştir. Bu, o dönemde Orta Asya'nın bilinmezliğinden kaynaklanan bir yorumdur. Ancak İslam alimleri bu bilgiyi kesin bir hüküm olarak kabul etmez. Yecüc ve Mecüc, insan soyundan gelen fakat insan görünümüne benzemesine rağmen insani özelliklerden uzak olan tuhaf ve korkutucu bir topluluk olarak tarif edilir. Onların fiziksel yapıları tarih boyunca hem İslami kaynaklarda hem de eski milletlerin rivayetlerinde farklı şekillerde tasvir edilmiştir. Onların en belirgin özelliği inanılmaz derecede kalabalık olmalarıdır. Sayıları o kadar fazladır ki bir dağın yamacından akan sel gibi yeryüzüne yayılırlar. Bu hem hızlarını hem de topluluk halinde saldırmalarını ifade eder.
Eski müfessirlerin aktardığı bazı rivayetlerde şu tasvirler öne çıkar. Küçük gözlü, geniş ve yassı yüzlü, dağınık saçlı ve bakımsız, kısa boylu olduklarına dair bazı eski rivayetler vardır. Yecüc ve Mecüc sadece görünüşleriyle değil, aynı zamanda fiziksel güçleriyle de dikkat çeker. Çok hızlı hareket ederler, sürüler halinde saldırırlar. Önlerine çıkan her şeyi yok etme eğilimindedirler. Bu özellikleri onların yeryüzünde fesat çıkarma misyonuyla birleştiğinde insanlığa karşı büyük bir tehdit haline gelir. Eski milletlerin tarih kitaplarında ve bazı zayıf rivayetlerde onlara dair şu üç tasvirler bulunur. Kulaklarının çok büyük olduğu, ağızlarının hayvanı andırdığı, tırnaklarının pençe gibi olduğu. İslami kaynaklarda Yecüc ve Mecüc'ün fiziksel görünüşünden çok ahlaki karakterleri ön plana çıkarılır. Bozguncu, acımasız, yıkıcı, sayıca çok, Allah'ın belirlediği vakitte ortaya çıkacak bir fitne. Yani onları asıl tehlikeli yapan şey görünüşleri değil, yeryüzünde çıkaracakları büyük fesat ve kontrolsüz güçleridir. Yecüc ve Mecüc, yeryüzünün en korkulan kavimlerinden biri haline gelmişti. Onlar, insanların yaşadığı bölgelerin çok uzağında, sarp dağların ardında yaşıyor olsalar da, nüfuslarının artması ve saldırgan yapıları nedeniyle çevre coğrafyalara taşmaya başlamışlardı. Bu dönemde komşu kabilelerin anlattığı hikayeler hep aynıydı. Tarlaları basan vahşi topluluklar, köyleri bir gecede yakıp geçen sürüler, malları talan eden ama esir almayacak kadar da acımasız olan gruplar. Nereden geldikleri, ne için saldırdıkları bilinmezdi. Fakat geçtikleri her yeri bir çöl ve enkaza çevirip giderlerdi. Onlar ne dost bilir ne anlaşma. Nereden, ne zaman geldikleri bilinmez. Aniden ortaya çıkarlar ve sadece yok ederlerdi.
Dağların kuzey eteklerinde yaşayan halklar bu saldırılara yıllarca dayanmıştı. Fakat her saldırı bir öncekinden kalabalık oluyordu. Bu bölgede yaşayanlar geceleri nöbetçiler dikiyor, şehir surlarını yükseltiyor, tarım alanlarını dağlara yakın yerlerden uzaklaştırıyordu. Ama yine de nafile. Yecüc ve Mecüc bir saldırıya geçtiği zaman hiçbir sur onları uzun süre tutmuyordu. Önlerine çıkan her şeyi yerle bir ediyorlardı. Ve insanlar aralarında bizi kurtaracak biri gelmedikçe bu beladan kurtulamayacağız diyordu. Halk tarlalarına inememiş, ormanlara yaklaşamamış, kervan yolları tamamen kapanmıştı. Ekonomileri çökmüş, yiyecek bulmak bile zor hale gelmişti. Geceleri çığlıkları göğe yükselen bu insanlar yıllardır Yecüc ve Mecüc'ün bitmek bilmeyen saldırılarıyla yaşıyordu. Her saldırı bir öncekinden daha vahşi, daha kalabalık, daha yıkıcı oluyordu. Tarlalar yakılıyor, evler yağmalanıyor, şehirler geri dönülmez bir sessizliğe gömülüyordu. Hiçbir sur, hiçbir ordu, hiçbir kahraman bu felaketi durduramıyordu. Ve bütün umutlar tükendiği anda Zülkarneyn ortaya çıktı. Zülkarneyn, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen ve yeryüzünün doğusuna, batısına, kuzeyine seferler yapan büyük bir hükümdar ve Allah'ın salih bir kuludur. Kur'an'da onun fiziksel görünümüne dair açık bir bilgi bulunmasa da tarihi kaynaklarda geçen bazı tasvirler vardır. Çünkü Zülkarneyn'in duruşu sıradan bir insana değil, Allah'ın güçlendirdiği, adaletle yoğrulmuş bir lidere aitti. Zülkarneyn, yeryüzünü baştan başa dolaşan o uzun yolculuklarda bile yorulmayacak kadar sağlam yapılı, sefere çıktığında ordusunun önünde bir kaya gibi ilerleyen iri cüsseli, düşmanın gölgede saklandığını görse bile sezgisiyle fark edebilecek kadar çevik ve atikti.
Yüzü insanların kalbine aynı anda hem korku hem sükunet veren bir nur ve vakar taşıyordu. Bakışları keskin, derin ve anlam doluydu. Onun gözlerine bakan biri tek bir hakikat hissederdi. Bu adam yeryüzünü adaletle fetheden bir kral değil, Rabbine boyun eğen bir kul. Miğferinin iki yanında yükselen, boynuza benzeyen metal çıkıntılar, güneşin ışığında parladığında düşmanların yüreğine korku salardı. Fakat bu iki boynuz bir süs değil, onun misyonunun sembolüydü. Zülkarneyn'i asıl büyük yapan şey gücü değil, gücünü hangi yol için kullandığıydı. Kur'an'da övülen özelliklerinden biri de adaletli olmasıydı. Zalim karşısında bir dağ gibi durur, ezilinin yanında bir gölge gibi yumuşardı. Onun dilinde hüküm tekti. Zulmeden cezalandırılır, iman eden ve salih amel işleyen ise mükafatlandırılır. Bu söz sadece bir hüküm değil, onun hayatının özeti, yürüdüğü yolun pusulasıydı. Yeryüzünün en uç noktalarına sefere çıkarken, çöllerde günlerce tek damla su olmadan ilerlerken, karanlık dağları aşarken bile yüzünde tereddüt değil, Allah'a teslimiyetin sessiz gücü vardı. Hiçbir düşman ona dur diyemezdi. Çünkü Zülkarneyn Allah'ın verdiği güçten başka güç tanımazdı. Halkların dillerini, kültürlerini, mücadelelerini anlamadan hüküm vermez, çözümler üretir, köprüler kurar, kavimleri huzura kavuştururdu. Bir diğer özelliği olaylara sadece gözle değil, kalple bakmasıydı. Halk ona hazine teklif ettiğinde o hiç düşünmeden "Rabbimin bana verdiği daha hayırlıdır" demiştir. Dünya üzerindeki krallar altınlarıyla övünürken Zülkarneyn Rabbinden aldığı güçle övünürdü. İşte onu yüceltip diğerlerinden ayıran da buydu.
Gücünün sahibi kendisi değil, Allah'tı. O dönem dünyaya hükmeden, adaletiyle ün salmış büyük hükümdar Zülkarneyn'in adı birçok kavme ulaşmıştı. Uzak diyarlara sefer yaptığı, zulmü kaldırdığı, dağları aşan ordulara sahip olduğu halk arasında konuşuluyordu. Kur'an'ın Kehf suresinde de anlatıldığı gibi Zülkarneyn uzun bir yolculuğun ardından iki dağ arasındaki bölgeye ulaştı. Burada yaşayan halk onun karşısına çıkarak "Ey Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc bu bölgede büyük bozgunculuk çıkarıyor. Onlarla başa çıkamıyoruz" dediler. Eğer kabul edersen sana bir vergi verelim. Bize güçlü bir set yap da bu beladan kurtulalım dediler. Zülkarneyn göğe doğru baktı. Dağların arasından yükselen o uğursuz karanlığa, sesini kayalıklardan yankılatan o büyük uğultuya ve o an anladı. Bu sadece bir halkın değil, insanlığın sınavıydı. Sert rüzgarın arasında sesini yükseltti. Rabbimin bana verdiği güç daha hayırlıdır. Bana vergi değil, sadece gücünüzü, emeğinizi getirin. Sizinle birlikte bu fitneyi durduracak bir set yapacağım. Bu söz dünyaya yayılan yeni bir çağın başlangıcıydı. Dağlar arasında metalin çarpışma sesi yükseliyor, demirler kızgın ateşlere daldırılıyor, erimiş bakır ırmaklar gibi setin üzerine dökülüyordu. Binlerce insan el ele verdi, taş taşıdı, metal dövdü, set inşa ettikçe umut büyüdü. Zülkarneyn her darbeyi Allah'ın adıyla vurdu. Her tuğla bir zulmün daha sonunu mühürlüyordu. Karanlık vadiden gelen Yecüc Mecüc uğultusu her geçen gün daha da yaklaşsa da imanla yükselen set onların sesini bastırıyordu. Ve sonunda göğe uzanan demirden ve bakırdan örülmüş o duvar iki dağın arasını bir mühür gibi kapattı. Ve Zülkarneyn aklın kılıcıyla kazanılan bir zaferin sessiz gururunu taşıdı. O, kan dökmeden, ordularını savaşa sokmadan, tek bir masumun bile zarar görmesine izin vermeden Yecüc ve Mecüc'ün önünü kesmişti. Bu zafer güçlü ordularla değil, bilgeliğin, adaletin ve Allah'ın lütfuyla kazanılmış bir zaferdi.
Zülkarneyn savaşmadan savaşın sonunu getirmiş, insanlığı en büyük tehlikeden korumuştu. Halk gözyaşlarıyla Zülkarneyn'in önünde eğildi. O ise sadece şunu söyledi: Bu benim değil, Rabbimin rahmetidir. O dilediğinde bu set yıkılır. Dilediğinde ayakta kalır. Ben sadece onun emrine boyun eğen bir kulum. Böylece Zülkarneyn tarihin en büyük mühürlerinden birini vurmuş. İnsanlığa bir süreliğine de olsa yeryüzünün en büyük fitnesinden korumuştu. Zamanın sonuna yaklaşıldığında insanlık büyük bir sarsıntının eşiğine gelecektir. Kur'an ve hadislerde haber verildiği üzere Zülkarneyn'in mühürlediği o dev set Allah'ın dilediği vakitte çözülecek ve Yecüc ile Mecüc yeniden yeryüzüne akacaktır. Onların çıkışı kıyametin en büyük ve en korkunç alametlerinden biridir. Bir sel gibi çoğalarak şehirleri aşacak, orduları yutacak, yeryüzünde görülmemiş bir bozgunculuk başlayacaktır. Güçlü olanlar değil, yalnızca Allah'a sığınanlar kurtulacaktır. Hiçbir ordu, hiçbir teknoloji onları durduramayacak. Çünkü bu insanın değil, Allah'ın takdir ettiği bir imtihandır. Ve onlar ortaya çıktığında herkes anlayacaktır ki kıyametin adımları artık duyulacak kadar yaklaşmıştır.